Merhaba arkadaşlar, tekrardan hoş geldiniz. Bugün Sude ile birlikteyiz. Sude bize birazcık buradaki deneyimlerinden bahsedecek. Öncelikle bize birazcık kendinden bahsedebilir misin? Hangi okuldasın, hangi sınıftasın?
Tabii. Merhaba herkese. <laughs> Ben Sude, yirmi dört yaşındayım. Domus Akademi'de Luxury Brand Management üzerine master yapıyorum. İki ay oldu buraya geleli ama şu an güzel geçiyor. <laughs>
İtalya'da okumaya nasıl karar verdin ve okulunu seçmendeki etkenler nelerdi genel olarak?
Ben aslında mimarlık mezunuyum ama mimarlık dışında farklı şeylere yönelmek istediğim için, daha çok tasarıma yönelmek istediğim için sonrasında sanat yönetmeni asistanı olarak çalıştım İstanbul'da. Bunu yaparken markalarla çalışmayı sevdiğimi, işte marketing üzerine gitmek istediğimi fark ettim.
Hı hı.
O yüzden de ya, okulu seçerken aslında biraz daha hem teorinin olduğu hem de bu aldığım teorik dersleri uygulayabileceğim workshopların olması okulda benim için en büyük etkenlerden bir tanesiydi. Çünkü okulda okurken beraber çalıştığın firmalar, markalar gerçekten iyi markalar ve okulda okurken de aslında network'ü kurmaya başlıyorsun.
Bu bölümü seçmeden önce ya da üniversiteyi seçmeden önce gelip okulu, kampüsü ya da Milano'yu görme şansın oldu mu?
Daha önce İtalya'da bulundum ama gelip de spesifik olarak Milano'yu, okulu gezme şansım olmadı.
Hı hı.
Onun için biraz aslında YouTube'dan <laughs> araştırma yaptım, önceden baktım.
Okula başvuru süreci sence nasıldı? Yani zor bir süreç miydi, kolay bir süreç miydi? Eğer biliyorsan hani alım oranları ne? Birazcık paylaşabilir misin?
Alım oranlarından emin değilim ama benim sınıfım çok kalabalık değil, on beş on altı kişilik bir sınıf.
Hı hı. Hı hı.
Başvuru süreci de çok zor bir süreç olmadı çünkü okulda seni başvuru sürecinde sana yardım eden insanlar oluyor, öğrencilerle ilgilenen kişiler var. O yüzden çok rahat bir şekilde onlardan Zoom talep edip görüşme yapabiliyorsun ve aklındaki her soruyu cevaplandırabiliyorsun bu şekilde.
Hı hı. İtalya'da ya da genel olarak Avrupa'da başka bir yere de başvurmuş muydun?
Ya çok düşündüm ama benim için aslında başvuru yaparken, işte okulu seçerken dediğim gibi önemli olan nokta biraz daha workshopların da olmasıydı yani.
Hı hı.
Firmalarla beraber çalışabiliyor olmaktı. O yüzden aslında seçeneklerim bundan sonra bayağı daraldı. Marangoni, Domus ve İ E D'yi düşünmeye başladım. İ E D'de de başvuru yaptım ama e, Domus'tan burs alınca Domus Akademi'yi tercih ettim.
Hı hı. Hı hı. Okulunun burs imkanlarından birazcık bahsedebilir misin? Nasıl işliyor süreç genel olarak?
Bence burs imkanları bayağı fazla, yani fazlaca sunuyorlar ve özellikle Türk öğrencilerine de gelir durumundan ötürü Euro'nun ve Türk lirasının durumundan dolayı bence daha fazla burs imkanı tanıyorlar.
Hı
Zaman zaman yarışma yapıyorlar, portfolyo yarışmaları gibi. Ben de o yani burs alma kısmında tarihi kaçırdığım için <laughs> portfolyo yarışması vardı. Portfolyo yarışmasına katılarak aslında bursu kazanmıştım. Ama onun dışında bir de İtalya'da devlet bursları da oluyor.
Hı hı. Hı hı.
Yine o, ben biraz sıkışık bir zamanıma denk geldiği için o burslara başvuramadım. Ama yine de portfolyo yarışmasından burs almıştım.
Hı hı. Okul ile ilgili genel izlenimlerin neler? Yani sence öğretmenlerin, profesörlerinin genel durumu nasıl, öğrenci kitlesi nasıl? Biraz değerlendirebilir misin?
Okul bence bayağı international bir okul.
Hı hı.
Uluslararası bir okul. Çok fazla öğrencisi var yurt dışından gelen.
Hı hı.
Yani sadece İtalyanlar yok. Hindistan'dan da insanlar var, Meksika'dan da insanlar var ve herkesin zaman programı biraz farklı. Ben mesela Şubat girişliyim.
Hı hı.
Ama benim programımda Eylül girişli olan insanlar da oluyor. Ve bu workshoplarda da mesela o insanları aslında bir araya getirip işte önceden başlamış olanla yeni başlamış olan insanları da bu şekilde kaynaştırıyorlar.
Hı hı. Hı hı.
O yüzden bence güzel.
Hı hı.
Profesörler de onlar da aslında uluslararası, yani hep hepsi İtalyan değil, çok farklı ülkelerden gelen insanlar, Fransa'dan gelen insanlar da var.
Hı hı. Ha. Hı hı.
Ama bizim okulda profesörler aynı zamanda şirket, yani kendi şirket sahipleri ve hani gelip ders veren kişiler.
Hı hı. Hı hı.
Sadece akademik anlamda profesör olmuş kişiler değil yani. Bence o açıdan da iyi.
Hı hı. Peki Milano'ya adapte olmakta genel olarak zorlandın mı?
İlk geldiğimde tabii ki zorlandım.
Hı hı.
Çünkü sonuçta tek başına kalıyorsun. Tabii ki insanları tanıyorsun.
Hı hı.
<laughs> Ama sevdiğin ülkenden ayrılıp da, ailenden, arkadaşlarından ayrılıp da geliyorsun. O yüzden başta bence herkes bir adaptasyon sorunu yaşıyordur ki bence bu çok normal.
Hı hı. Tabii ki.
Yani biraz kendinize o yüzden zaman vermeniz gerekiyor bu noktada diye düşünüyorum. Kendi üzerine çok gitmeden ama işte yavaş yavaş da dışarı çıkarak, insanlarla sosyalleşerek. Dediğim gibi başta yaşadım ama sonrasında yavaş yavaş havaların da güzelleşmesiyle daha fazla adapte oldum.
Peki İtalya'daki eğitim sistemine adapte olmakta zorlandın mı?
Onda da biraz başta zorluk yaşadım. Çünkü gelir gelmez hemen böyle hızlı bir tempoya gireceğimi düşünmemiştim.
Hı hı.
Ama ona da alışıyorsun zamanla. Yani şu an iki ay oldu ben burada okula başlayalı ve şu an iyi bir tempoda ilerliyorum diye düşünüyorum.
Hı hı. İtalyanca bilmeden mi geldin ve eğer öyle geldiysen senin için çok büyük bir zorluk yarattı mı bu?
Gelmeden önce birkaç ders İtalyanca almıştım. O yüzden çok basic şeyleri, basit şeyleri aslında söyleyebiliyordum.
Hı hı.
O yüzden çok fazla zorluk yaşamadım. Bir de Milano geldiğimiz yer biraz daha uluslararası bir şehir ve çok fazla ülkeden insan olduğu için genel olarak İngilizce Biliyorlar.
Hı hı. Evet.
O yüzden bu konuda çok zorlanmadım ama tabii ki İtalyancanın bir artı olduğunu düşünüyorum yani. İtalyanca bilmek bence önemli.
Bölümün e, yüzde yüz İngilizce mi?
Evet, yüzde yüz İngilizce.
Profesörlerinin İngilizcesini değerlendirirsen sence iyi bir İngilizce mi?
Tabii bazı profesörlerimiz var. Yani şöyle, İtalyanların İngilizce aksanını anlamak bazen güçlük çıkartabiliyor.
Evet.
Ama alıştıktan sonra onu da kolayca duyabiliyorsun diye düşünüyorum. Profesörlerin İngilizcesi iyi aslında. Hani kötü de diyemem asla.
Hı hı.
Sadece işte dediğim gibi aksanda güçlü bir aksanları olduğu için biraz zorluk yaşayabiliyorsun ama onun dışında gayet iyi bence.
Hı hı. Okulunda kaynaşma etkinlikleri, kulüpler veya uluslararası öğrenciler için genel olarak etkinlikler var mı? Varsa sen hiç katılabildin mi ve ne sıklıkla yapılıyor?
Okulda etkinlikler yapılıyor, partiler düzenleniyor bu şekilde. Ben maalesef daha henüz katılamadım.
Hı hı.
Çünkü yoğun bir dönemime denk geldi o yüzden. E, ama bunun için gerçekten etkinlikler var. Giden, katılan arkadaşlarım var.
Hı hı.
Memnun kaldıklarını da söylediler.
Yurtta mı kalıyorsun yoksa kendin daire mi tutmayı tercih ettin ve e, genel olarak nasıl bir süreçti? Zor muydu? Sence Milano'daki kira fiyatları ortalama olarak nasıl?
Bence Milano'daki kira fiyatları çok yüksek. İtalya'nın diğer şehirlerine kıyasla.
Hı hı.
Yani evet, Milano pahalı bir şehir. <laughs> Kesinlikle öyle. Ben kendim tuttum dairemi ve bence fazla bir fiyat ödüyorum.
Hı hı.
Yani Torino'daki arkadaşlarımla konuştuğumda benim tuttuğum fiyatın yarı fiyatına tutmuş olduklarını öğrendim.
Tabii.
Tabii biraz <laughs> hayal kırıklığına uğradım bu açıdan.
Hı hı.
Pahalı, kesinlikle pahalı ve yani bütçenizi doğru harcamanız gerekiyor diye düşünüyorum.
Evet. Evet. Hı hı.
Ama onun dışında emlakçılar aslında tatlıydı.
Hı hı.
Öyle bir problem yaşamadım ben.
Hı hı.
Ama tabii yaşayan arkadaşlarım da var diye biliyorum.
Evet. Bu e, oturum izni, vize gibi daha böyle bürokratik işlemlerinde herhangi bir sorunla karşılaştın mı? Nasıl ilerledi senin için?
Yani sayende karşılaşmadım. <laughs> Şu ana kadar öyle bir problemim olmadı.
Hı hı.
Yardımcı olan arkadaş olduğu için tabii çok problem yaşamadım. Sakin ilerledi. Sadece bürokratik işler burada biraz fazla uzun sürüyor.
Evet, maalesef.
O yüzden sabırlı olmanız lazım.
Hı hı.
Bir problemle karşılaşmadık.
Peki buradaki genel yani bir öğrencinin aylık harcamalarını düşündüğünde sence hani Türkiye'de yaşayan veya İstanbul'u baz alırsan İstanbul'da yaşayan bir öğrenci için çok farklı mıdır? Tabii kirayı katmayaraktan.
Ya şimdi Türkiye'de enflasyon çok yüksek olduğu için bence arada çok uçurum gibi bir fark yok yani.
Hı hı. Hı hı.
Evet, belki biraz bir tık daha fazla olabilir. Bu da euro ve Türk lirasıyla alakalı bir durum.
Tabii ki.
Uçurum gibi bir fark olduğunu düşünmüyorum.
Hı hı. Hı hı.
Oradaki harcamamı ve buradaki harcamamı baktığım zaman aşağı yukarı aynı gibi.
Kesinlikle. Hı hı. Aynen. Evet. Hani şu an tabii ki burada çok uzun zamandır bulunmadın ama buradan sonrası için planında Milano'da kalmak mı olur veya genel olarak kafanda herhangi bir şey var mı bu konuda?
Aslında var. Yani ben evet Milano'da kalmak istiyorum. Milano genelinde Sadece Milano demeyeyim de İtalya'da kalmak istiyorum aslında.
Hı hı.
Eğer iş bulabilirsem devam ettirmek istiyorum. Çünkü mesela beş yıl sonra Türkiye'ye döndüğümde de yine de yurt dışında network'üm olmuş olsun ve yurt dışı bağlantılı işler yapabileyim istiyorum.
Evet. Hı hı.
Eğer İtalya olmazsa da başka Avrupa ülkelerinde denemek isterim kesinlikle.
Hı hı. Son sorumuza gelirsek. Şu ana kadarki hani burada yaşadıklarına, deneyimlerine bakaraktan bölümüne ya da sadece Milano'ya bile olabilir, gelmek isteyen bir öğrenci için önerebileceğin ne var? Yani keşke şunu da bilseydim diyebileceğin herhangi bir şey var mı?
Gelmeden önce bence İtalyanca öğrenmek kesinlikle çok büyük bir artı diye düşünüyorum.
Hı hı. Hı hı.
İnsanlarla konuşmak, sosyalleşmek açısından.
Hı hı.
Onun dışında aslında çok söyleyebileceğim bir önerim yok gelmeden önce bunu yapın, şunu yapın gibisinden.
Hı hı.
Çünkü insanlar zaten yurt dışına çıkacakları zaman, okullara başvuru yaptıkları zaman aslında bu süreç başlamış oluyor ve sen kendini geliştirmeye başlıyorsun zaten o süreçte.
Evet. Hı hı. Hı hı.
Oradaki sadece mesela Milano genelinde konuşursak eğer çok fazla etkinlik var.
Hı hı.
Her gün, her hafta bir şey bulabilirsiniz, katılacak bir yer bulabilirsiniz. E, etkinlikleri takip etmelerini tavsiye ederim. Çünkü insanlarla da tanışabiliyorsun bu şekilde ve önemli bu gerçekten adapte olabilmek adına yani.
Hı hı. Evet. Çok teşekkür ederiz. Gelip bizi bilgilendirdiğin için gerçekten.
Rica ederim, ne demek.
İzlediğiniz için teşekkür ederiz. Eğer herhangi bir sorunuz varsa yorumlara yazabilirsiniz. Biz elimizden geldiğince cevaplandırmaya çalışırız. Yine herhangi bir okul bölüm öneriniz hakkında video görmek istediğiniz bir şey varsa da yorumlara yazabilirsiniz. Hoşça kalın.
Pisa edu, Pisa, Pisa edu, Pisa edu, Pisa, Pisa edu, Pisa edu, Pisa, Pisa edu, Pisa edu, Pisa, Pisa edu.